Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günün maçı olan Beşiktaş Dinamo Kiev Konferans Ligi ikinci tur maçıyla birlikteyiz. Biliyorsunuz ki Beşiktaş deplasmanda üç iki galibiyetle geldi. Kendi evinde de ben gençler Beşiktaş'ın bu maçı bir sıfır veya iki bir alacağını düşünüyorum. Şimdilik hemen, hemen videomuza geçelim. Evet, maça başlayan taraf Dinamo Kiev oluyor. Beşiktaş'a yürekten gönülden başarılar dileriz. Eğer Beşiktaş bu rakibi delerse gruplara kalacak. Biliyorsunuz ki Galatasaray Molde yenerek gruplara kaldı. Sırada artık Fenerbahçe ile Beşiktaş var ki Fenerbahçe artık atladı diyebiliriz turu. beş bir önde kapattı. Şimdi sıra Beşiktaş'ta. Haydi Beşiktaş atlasın turu. Ülke puanlı gelsin. Şimdi top Ante Rebic'te. Ante Rebic. Ante Rebic pasını verdi Cenk'e. Cenk Tosun bugün ilk on birde. Pasını verdi Chamberlain. Chamberlain'den Masuaku. Masuaku'dan Abubakar. Abubakar'dan Cenk Tosun'u gördük. Cenk'ten pasımız Rebic'e. Rebic. Rebic. Çok güzel sakladı topu Rebic. Rebic pasını da verdi. Vurduk. Son anda müdahale geldi orada. Evet, şimdi ileriye uzunca attılar. Orada bir müdahale geldi ama hakem avantaj dedi. Evet. Top Mert Günok'ta. Mert. Mert ortasını açtı. Uzunca dikti Mert. Top kalır mı bizde? Kalmadı. Abubakar'ın önünden geçti. Şimdi top Gedson Fernandes'te kalır mı? Kalmadı. Önde basıp almamız lazım. Topu dikkat etmemiz lazım. Onlarda tehlikeli oyuncular var. Bizde de tehlikeli oyuncular var ama onlarda da var, dikkat edelim dedik ve sarı kart çıktı Artur Masuaku'ya ve oradaki yaptığı müdahaleden dolayı bir öncekinde kaydı. Şimdi pasımızı verdik Gedson'a. Gedson Fernandes. Gedson. Gedson'un pası geçmedi. Evet, verdiler paslarını. Dikkat edelim. Evet, orada koyduk ayağımı alamadık. Çok güzel aldık topu. Topu çok güzel aldık. Pasımızı verdik ama nereye? Dışarıya gitti top. Birazcık böyle sıkıntılı başladık ama toparlayacağız. Pasımızı verdik. Yine onlarda kaldı. Hep onlarda kalıyor top. Aldık. Yine onlarda kaldı. Evet, aldık şimdi. Rashica. Rashica gidiyor. Rashica. Haydi koş Rashica. Milot Rashica gidiyor. Rashica. Rashica. Rashica rakibinin önünden çok güzel sıyrıldı Rashica. Rashica içeriye girdi. Rashica çekti topu. Pasını verdi. Vurduk ve gol! Gol attık. Alexander Chamberlain'le golü bulduk. Orada Rashica çok iyi sıyrıldı rakiplerinden. Şurada gördüğünüz gibi. Burada çekti. Pasını verdi. Chamberlain çok iyi vurdu ve durumu bir sıfıra getirdik. Chamberlain'le durumu bir sıfıra getirdi. Beşiktaş toplam durum dört iki oldu.
Evet, top bizde kalır mı ama dikkat edelim. Dikkat edelim. Evet, top bizde kaldı. Amartey. Amartey'in pası çok güzel. Oradan da gördük Masuaku'yu. Koş Masuaku. Masuaku durma Masuaku diyoruz. Masuaku gidiyor. Masuaku pasını verdi ama geçmedi top. Top orada geçmedi. Evet, önde basıyoruz. Cenk bir müdahale etmek istedi ama orada topa olmadı. Şimdi paslarını verdi Şapenenko'ya. Şapenenko'dan pas Buyalski'ye. Buyalski'den Karavev. Eski Fenerbahçeli Karavev. Pasını verdi. Kar- tekrardan Karavev'de. Karavev pasını verdi Pena'ya. Pena. Pena'dan topu aldı Gedson Fernandes. Gedson pasını çok iyi verdi iki kişi arasından. Şimdi pasımızı yine verdik Chamberlain'e. Chamberlain. Chamberlain. Chamberlain vurdu. Kaleci Buşan. Kaleci Buşan topu iyi çıkardı. Gördüğünüz gibi burada Chamberlain aldı. Önüne şutunu çekti ama kaleci. Şimdi korner atışını kullanacağız Ante Rebic'le. Rebic açtı ortasını. Orada vuracak kimse yok. Geriye döndük Chamberlain'e. Chamberlain. Chamberlain verdi pasını Roman Zayis. Zayis'tan Gedson Fernandes. Gedson. Gedson ortasını açtı. Kafayı vuramadık orada. Alır mıyız? Evet, top bizde kaldı tekrardan Chamberlain'de. Chamberlain pasını verdi Amartey. Amartey. Amartey iyi sıyrıldı rakiplerinden. Rebic. Rebic'ten çok güzel gördük. Orada Abubakar. Abubakar pasını verdi Rashica'ya. Rashica ortasını açtı. Vurduk dışarıya. Cenk Tosun. Evet, artık ilk yarının bitimine son iki dakika kaldı. Kaleci Buşan uzunca dikti topu. Ganikov'a geldi. Ganikov pasını verdi Çimik. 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 Çimik hızlandı. Çimik hızlı. Yetişirsiniz. Evet, kaydık, geriye döndüler Tiganokov'a. Evet, top Ganikov'da Garmaş. Garmaş'tan geriye dedik ve maçta ilk yarıda bitiyor. Evet, ikinci yarıya başlayan taraf Beşiktaş oluyor. Beşiktaş ilk yarıda Chamberlain'in golüyle üstünlüğü elde etti. Bakalım ikinci yarıda neler yapacak. Şimdi Chamberlain'de top yine. Chamberlain pasını verdi. Cenk'e. Cenk. Cenk rakibinden sıyrılamadı orada. Cenk orada rakibinden sıyrılamadı. Şimdi top Buyalski'de. Buyalski'den Garmaş. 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 Garmaş gidiyor. Garmaş. Pası geçmedi Garmaş'ın. Pasımızı verdik. Onlar da kaldı. Tekrardan bize kaldı. Şimdi Chamberlain'de top. Chamberlain. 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 Chamberlain tek başına gidiyor. Chamberlain açtı ortasını. Vurduk dışarıya.
Kötü bir vuruş geldi oradan. Rashica'dan. Evet, pas verdi. Karavev de top şimdi. Karavev. Karavev pasını verdi. Alırsın o topu, alamadık. Evet, top dışarı çıktı ve oyuncu değişikliği gelecek Dinamo Kiev'den. Evet. Şapelev girdi yanlış görmediysem. Sidorçuk çıktı. Yerini Şepelev'e bıraktı. Yanlış görmemişim. Önde basıyorlar. Dikkat edelim. Masuaku. Masuaku. Masuaku top geçmedi. Evet. Masuaku hatasını telafi etti ve topu aldı. Şimdi taç atışını kullandılar. Top onlarda, pas verdiler. Evet. Çok dikkat edelim. Aman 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 uzaklaştırmamız lazım o topu oradan. Evet, şimdi topu uzaklaştırdık. Ama yine onlarda kaldı. Ya dönen top hep onlarda kalıyor. Evet. Danikov pas verecek Zabrai'de. Zabrai. Zabrai'nin pası. Alırsın o topu. Al artık o topu. Aldık. Şimdi yine onlarda kaldı. Pasımızı verdik Cenk Tosun'a. Cenk. Cenk. Cenk çok güzel gördü Milot Rashica'yı. Rashica. Rashica. Rashica gidiyor. Rashica pasını verdi. Vurduk ve gol! Milot Rashica pasını verdi. Gol attık. Ante Rebic olması lazım. Ante Rebic ile golü bulduk. Evet, bakacağız şimdi. Ve golün ismi Ante Rebic. Evet, Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği gelecek şimdi. Cenk Tosun çıkacak, çık, çıkacak yerini Jackson Muleka'ya bırakacak. İlerleyen dakikalarda. Evet, top bizde kaldı. Pasımızı verdik. Amartey. Amartey orada güzel gördü ama pası geçmedi. Evet, top yine bizde kaldı. Gedson Fernandes de şimdi top. Fernandes. Fernandes. Fernandes ortasını açtı. Çok güzel. Yine çok güzel gördük orada. Chamberlain'i. Chamberlain pasını verdi. Tekrardan çok güzel paslaşıyoruz. Pasımızı yine verdik. Vurduk. Oha. Müthiş dışarıya gitti top. Çok kötü bir vuruş geldi Abubakar'dan. Ve Cenk Tosun çıktı yerini Jackson Muleka'ya bıraktı. Dakikalar yetmiş üç. Durum iki sıfır. Beşiktaş rahat. Evet, Masuaku. Masuaku pasını verdi Chamberlain'e. Chamberlain topu çekti, verdi pasını. Rebic. Rebic'ten Abubakar. Abubakar orada gördü ama maalesef önünde adam bitiverdi birden. Şimdi onlar geliyorlar Şapenenko'yla. Şapenenko topu çekti.
Evet, tekrardan geri verdiler. Evet, oradan çıkartmayalım ve offside oldu. Evet, offside. Mert Günok hemen pasını verdi. Zayis. Roman Saiz. Roman Saiz. Roman Saiz pas verecek arkadaşını buldu. Abubakar. Abubakar'dan güzel gördük orada Muleka'yı. Muleka alırsın. Muleka koparttı topu ama out. Muleka'dan çıktı ve out oldu. Dakikalar seksen iki, durum iki sıfır. Rahat. Gidiyoruz bakalım. Rashica'da şimdi top. Rashica. Rashica'nın pası Abubakar'a. Abubakar. Abubakar orada sıyrılamadı rakibinden Abubakar. Evet, şimdi top onlarda. Karaveyev'le geliyorlar. Karaveyev. Karaveyev ortasını açtı. Vurdular. Kaleci Mert Günok. Tekrardan vurdular. Son anda defansımız. Son anda defansımız. Şimdi pasımızı verdik. Tekrardan çok güzel gördük o da Muleka'yı. Muleka da pasını verdi. Rebic'e. Ante Rebic. Rebic. Rebic gidiyor. Rebic. Rebic pasını verdi. Tekrardan çok güzel gördük ama pas geçmedi orada. doksan artı bir oynanıyor artık. Maçın bitimine son saniyeler kaldı. Evet. Alırsın o topu. Evet. Pasımızı verdik. Diktik. Ve maçı da bitirecek ve maç da bitiyor. Evet gençler, gördüğünüz gibi FIFA'nın skor tahmini Beşiktaş iki, Dinamo Kiev sıfır oldu. Yani bu da demek ki toplam skoru beş iki. Ben de gençler bu Beşiktaş kendi evinde olduğu için ben bu maçı bir sıfır veya iki bir Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek dileğiyle. Bay bay.